Londra'da çok büyük başarılarla altın renginde madalyaları nasip edecek diyoruz. Kaptan, e, bugün tabii seni Konya'da özellikle bu tesiste e, gördük. Çok da mutlu olduk. Nasıl gidiyor çalışmalar ve bugün burada bulunmanın amacını biraz anlatır mı bize Kaptan Nazmi Avluca?
Kulüpler e, Türkiye Şampiyonası var. Aski Spor Kulübü'nde güreşiyorum ben de. E, bugün tartımız var. Yarın da bizim e, müsabakalarımız başlayacak. Burada kulüpler arası Türkiye Şampiyonası olacak. İşte burada mücadele etmeye geldik hepimiz.
Peki şimdi e, tabii biraz soluklanacaksınız. Çok uzun soluklu kamplardan, e, dönem kamplarından geçtiniz ve önemli bir Büyükler Dünya Şampiyonası sonrası biraz dinleneceksiniz diye düşünüyorduk ama e, devam ediyor Avluca e, ve Londra öncesine de bir hazırlık süreci devam ediyor gibi görünüyor. Peki neler yaptın bu süreç içerisinde şu e, turnuvaya gelene kadar, birincilik müsabakana gelene kadar?
Yani Dünya Şampiyonası'ndan sonra e, e, işte kısa bir dinlenmeden sonra yine e, amaca yönelik antrenmanlarımıza başladık. Yavaş yavaş teknik antrenmanları, e, teknikte mükemmelleşmemiz lazım. Çok ihtiyacımız olacak bu teknik koordinasyona bizim olimpiyat şampiyonasında. Kademe kademe kuvvet çalışmaları, yani fiziksel olarak bütün hazırlıkları yapıp olimpiyatlara hazırlanacağız. Motivasyon olarak, şey olarak. Önümüzde e, yeterli bir süre var. Bunu iyi değerlendirmemiz gerekiyor. E, diğer arkadaşlarım da kulüplerinde, şu anda kulüplerimizdeyiz. Rıza'yla biz Aski'de, Selçuk, diğer arkadaşlarım Büyükşehir'de. Herkes farklı, İzmir'de olanlar var. Farklı kulüplerde çalışmalarını devam ediyorlar hocaların nezaretinde. Hazırlıklarımız sürüyor yani. Amaç orada şu anda önümüzde en büyük şampiyona olimpiyatlar kaldı. Burada da e, Türk güreşinin hepimizin hedefi. Çünkü kampta bizim arkadaşlarımızın hepsi şampiyonluğa adapte oluyor. Bu yüzden bunun için çalışıyor. İnşallah bu amacımızı gerçekleştiririz. Bunu daha önceleri de başardık. Şimdi de başarmamamız için hiçbir neden yok. Yeter ki günümüzde olalım, iyi çalışalım.
Evet. Peki e, kaptan, nasıl bir Londra düşünüyorsun?
Gerisi gelir.
Herkesin Londra hayali farklı ama Nazmi Avluca'nın bir başka diye düşünüyoruz. Çünkü biraz da süreç olarak da bunu değerlendirdiğimizde bütün tecrübe ve birikimini Londra'ya, İngiltere'ye yansıtacağına inanıyorum da nasıl bir Londra düşünüyorsun?
Aslında e, Londra'daki olimpiyat şampiyonasını hiç düşünmüyorum. Hiç hayallerimde de değil. Sadece e, kendim olarak e, hazır, yani kendi e, özelliklerimi geliştirmeye bakıyorum. Yani ben ne kadar iyiysem sorun olmayacağına inanıyorum. O yüzden e, orayla benim işim yok. Benim işim kendimle. Kendimi geliştirmede, kendimi mükemmelleştirmede bunun için çalışıyorum.
Önce ben kendim hazır olmalıyım diyorsun.
Tabii.
Çünkü sorumlulukların bilincinde.
Yani e, işte olimpiyat şampiyonasıymış, şuymuş, şuymuş, oralar hiç kafamda değil şu anda. Şu anda ben e, hangi tekniği, hangi mükemmelliyetle, nasıl daha iyi, nasıl daha güçlü, nasıl daha hızlı yapabilirim, bunun çabası içerisindeyim. Nasıl daha e, e, uzun süre dayanıklılığım, maçta kuvvetim azalmaz, bunun çabası içerisindeyim. Nasıl kuvvetimi, e, teknik becerilerimi geliştiririm, bunun çabası içerisindeyim. Şu anda ben düşündüğüm e, kendi özelliklerimi, kendi fiziksel kapasitemi geliştirmek. Diğerlerini hiç kafamda değil, hiç başka şeyle meşgul olmuyorum aslında.
En yüksek formda Nazmi Avluca olarak Londra'ya, olimpiyatlara gitmek istediğini anlıyoruz bu söylediklerinden. Eksiz, eksiksiz gitmek istediğini anlıyoruz bu söylediklerinden.
Yani eksik olduğu zaman e, özellikle de güreş gibi mücadele ve strateji bir sporunda gerçekten e, dezavantajlısınız. Hem de büyük sakatlıklara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bizim en büyük korkulu rüyamız sakatlıklar bu dönem içerisinde. Küçük bir sakatlığınız da olsa o sizin e, sırf oranın iyileşmesi artı tabii yapacağınız o süre içerisindeki antrenmanlarınızı da etkiliyor. Bu yüzden bizim için çok e, önemli. Sakatlıklar tehlikeli. O yüzden bunların e, dikkat ederek hazırlıklarımızı sürdüreceğiz.
Evet. Güreşe dair e, Nazmi Avluca güreş severlerine bir mesajın var mı Güreşe Dair programında?
Yani biz burada elimizden geleni yap, yapacağız Türk güreşçiler olarak. Ee, ve e, İstanbul'da hepimiz gerçekten orada bütün arkadaşlarım ellerinden ne varsa yani adeta savaştılar. Ama sonuçta bu bir spordur. Yenmek de var, yenilmek de var. İnşallah biz yenen taraf oluruz. Olimpiyatlarda da tekrar Türk'ün gücünü gösteririz orada. Güreşin layık olduğu yere getiririz güreşimizi.
Peki kaptan, şimdiden başarılar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, Halim Tulis'le beraber e, Konya'dayız. Selçuklu Belediyesi'nin e, bu muazzam salonunda birincilik, Greco-Romen ve serbest müsabakaları yukarıda yapılıyor ama aşağıda ısınma salonu da gayet güzel. Havalandırmayı da Sayın Başkan çok iyi düşünmüş. Fakat tabii sirkülasyon fazla. Ülkenin her ilinden gelen sporcular burada antrenman ve son ter idmanlarını yapıyorlar. Şu an yanımızda iki bin dokuz ve iki bin onda dünya şampiyonu olan Selçuk Çebi Greco-Romen'de yetmiş dört kiloda ve aynı zamanda iki bin on birde de tabii e, kıl payı altını kaçırdık, hat-trick yapamadık ama o gümüş madalyayla yine yüreğimize su serpti. Türk Greco-Romen güreşinin bayrağını yine zirvede dalgalandırmaya devam etti. Şu an Çebi yanımda. Selçuk Çebi, e, şampiyonadayız, e, kulüpler şampiyonasında. Neler söyleyeceksin?
Tabii ki şu anda bir dünya şampiyonası kapatmış olduk, bitti. Önümüzde Londra olimpiyatları olduğu için federasyonumuz da bu ligleri bir an önce e, bütün kulüplerle beraber görüşerek iki gün içerisinde, üç gün içerisinde bitirerek önümüzdeki kafalarda sorun olmasın, sıkıntı kalmasın, olimpiyata daha rahat hazırlanalım diye Konya elimizde bir müsabakaları yapmaya geldik. Kulüp halinde kulüpler arası Türkiye Şampiyonası diyelim. Kulüpler arası müsabaka. Hayırlısı olur, en iyi olan kulüp kazansın ama tabii ki burada kulüpler derken şunun altını iyi çizmek gerekiyor. Şu anda baktığımız zaman Türkiye'de amatör branşlara korkunç yatırım yapan, başta İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Belediye Başkanımız Kadir Topbaş, Başkan Yardımcımız Göksel Bey, işte yeni kulüp başkanımız ve bunun yanında sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi değil, Ankara Büyükşehir Belediyesi Melih Gökçek Bey çok büyük yatırımlar yapıyor. Hakeza İzmir, Bursa, yeni yeni açılan belediyelerimiz çok büyük yatırımlar yapıyor. Öncelikle buradan onlara çok teşekkür ediyorum. Vermiş oldukları katkılardan dolayı, desteklerden dolayı. Ama şu bir gerçek ki, belki bunu üzülerek söylüyorum. Şu anda amatör tüm branşlara İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyeleri yatırım yapmamış olsa, destek vermemiş olsa belki de güreş e, spor branşlarımız, sadece güreş demiyorum, bütün spor branşlarımız çok büyük bir sıkıntıya düşebilir, düşecektir. Buradan dolayı kendilerine şahsım adına ve tüm sporun yapan kardeşlerimiz ve abilerimizin adına tek tek teşekkür ediyorum.
Tabii bu arada bugün Türkiye Şampiyon birincilik müsabakalarında Diyanet'i görüyoruz. Bunun yanı sıra Sancaktepe Spor Belediyesi, Özel Belediye Spor Kulübü'nün Serhat Balcı da e, buradaki müsabakaları seyrediyor. Belediyeler çok önemli. Kağıthane, Kağıt Spor, Kağıthane Büyükşehir Belediye, tabii İstanbul, bunun yanı sıra ASKİ dediklerin çok doğru. Peki Selçuk, özellikle Büyükler e, Dünya Şampiyonası'na döneceğiz. Beklentilerin çok büyüktü aslında. E, çok böyle küçük bir nüans farkında e, Rus Rus'a bir mağlubiyetimiz oldu ama son derece büyük moral bozukluğu yarattı sende. Özellikle Karadeniz'den, Trabzon'dan e, çok büyük güreş severi Selçuk Çebi hayranları vardı. Biraz da seni üzen yanlar buydu. Türk ulusuna çok e, güzel bir üçüncü altın madalyayı vermek istedin. Olmadı. İnşallah Londra'da bunu Cenab-ı Hak sana ve arkadaşlarına nasip eder. Peki artık bu e, orayı unuttuk. Selçuk Çebi kafasında neler düşünüyor Londra'daki olimpiyatlar öncesinde?
Şimdi tabii ki dediğiniz gibi artık geçmişte kalırsak geleceğimize her zaman zarar veririz. Tabii ki üç kez üst üste dünya şampiyonu olup bir tarih yazmak isterdim ama bakıldığında üç kez üst üste final yapan da yok. Ben dünya şampiyonalarına yeri geldi on defa on iki defa katılmadım. Ben dünya şampiyonalarına iki bin dokuz, iki bin on ve iki bin on bir yılı üç yıl katıldım ve iki şampiyonluk ve bir dünya ikinciliği Allah nasip etti bize. Ama tabii bunun yanında şunları söylemek isterim ben.
Bundan tarih öncemize bakıldığı zaman iki bin olimpiyatlardan önceki dünya şampiyonasına, iki bin dört olimpiyatlardan önceki dünya şampiyonasına, iki bin sekiz hakeza iki bin yedideki dünya şampiyonasına ve iki bin on iki Londra olimpiyatlarından bir önceki yılki dünya şampiyonasına bakıldığı zaman geçtiğimiz bu olimpiyatlardan önceki yıllarda kalifikasyon maçlarında asrın takımı dediğimiz yeri geldi büyük abimiz sayın eski vekilimiz Hamza Yerlikaya, Mehmet Özal, Nazmi, Hakkı Başar, Şeref Eroğlu, Bayram Özdemir, Mahmut, Bünyamin, e, Fatih, Bakır, Yekta, bu tür isimler dünyada Avrupa'da şampiyon olmuş abilerimiz. Bu şampiyonalarda kalifikasyonda madalya yok dünya şampiyonlarında ve de vizeyi geçin yok. Sadece iki bin sekiz yılı öncesinde iki bin yedi yılındaki dünya şampiyonasında takım kaptanımız Nazmi Avluca dünya yedinciliğiyle beraber olimpiyata gitmeye hak kazandı. Madalyasızız. Ama şu anda baktığımız zaman iki bin on bir Dünya Şampiyonası kalifikasyon müsabakası ilk altı, o zaman ilk sekizdi. Şimdi ilk altı daha zorlaştı. Bakıldığında biz dört tane madalya almışız. Dünya şampiyonluğu, dünya ikinciliği, iki tane dünya üçüncülüğü. Biz madalya sıralamasında bütün dünyaya geçmişiz. Ruslar takım halinde şampiyon oldu ama tek şampiyonluk üç tane üçüncülük. Biz bakıldığı zaman şampiyonluk, ikincilik, ikincülük. Bana bakılırsa son yüz yılın en büyük başarısını biz Greco-Romen güreş milli takımı olarak yapmışızdır. Ama hakeza üzülerek tabii ki bütün arkadaşlarımızın da vizeyi almalarını, madalya almalarını serbest takımımızda isterdik ama serbestin hep şunu söylediler, serbestte bir düşüş yaşandı. Ama bakıldığın zaman ki şu kısa bir dönemde serbest geçen yılki dünya şampiyonasında madalyamız yoktu. Bu sene yine de bir dünya ikinciliğimiz var ve kalifikasyon yılında.
Bir ilerleme var yani.
Bana göre yine bir ilerleme var ve ama Greco-Romen güreşinin almış olduğu başarıya, tarihi başarıya ben buna diyorum, çok büyük bir gölge düşmüştür. Çünkü biz şampiyonluğu hak ediyorduk. Ülke bunu hak ediyordu. Tabii ki ben şahsım adına üçüncü kez üstünde şampiyon olup ülkeme bu sevinci yaşatmak isterdim. Üzüldük. Hep üzüldük. Ama onlara teşekkür ediyorum. Oraya bütün gelenlere, özellikle size, bizi bütün sevenlerimizle bir araya toplayan o duygularımızı, e, birlikteliğimizi bir araya getiren bütün basına teşekkür ediyorum. Ama emin olun ki bu ülkemiz her şeyin en iyisine layık. Ben tabii ki dünya şampiyonu olarak tekrar oraya zirvede olmak isterdim. İstiklal Marşım, bayrağım yine en göklerde olsun isterdim. Ama nasip değilmiş.
Bize bu bir ders oldu. Kulağımıza bir küpe oldu. Yeri geldi ev sahibi olduğun yerde bile dünya şampiyonu olamayabiliyorsun. Ama biz Londra olimpiyatlarında Allah'ın izniyle bizi sevenlerimizle ve ülkemizdeki olan bütün bize inançlarıyla beraber, dualarıyla beraber olimpiyatta hem takım olarak hem ferdi olarak Nazmi ustamızın güreşi şu an devam eden duayenidir kendisi. Büyük şampiyondur. Olimpiyat şampiyonluğu yok. Rıza'nın yok, benim yok. Bizim hepimiz olimpiyat şampiyonluğuna, madalyası değil. Bizim hedefimiz çünkü yüksek, çıta yüksek. Sadece şampiyonluğa kilitlenmişiz. Bu ferdi şampiyonlukların yanı sıra artık takım da olimpiyatlarda bir takım halinde şampiyonluğu istiyor. Bu takım onu hak ediyor, bu ülke onu hak ediyor. Biz de elimizden geldiğince şampiyon olmak için tabiri caizse kanımızın son damlasına kadar, terimizin son damlasına kadar savaşacağız ve Londra'dan buraya Allah'ın izniyle şampiyonluklarla beraber döneceğiz inşallah.
İnşallah. Tabii istatistikleri çok güzel yaptın. Son elli yılın en büyük başarısı Greco-Romen'in getirmiş olduğu dört madalya. Tabii bunları bilenler, e, analizci olan, analiz yapma ihtiyacı hissedenler tarihe baktığında bu gerçekleri bir kez daha görecekler. İnşallah tabii e, sağduyulu insanlarımız güreşin diğer federasyonlarının yanında da yine başarılı bir şekilde Londra'da yerini alıp orada da yine büyük başarı imza atacağına inanıyor. Peki son olarak Güreşe Dair programından, Güreşe Dair de Selçuk Çebi hayranlarına ve güreş severlere hangi mesajları vermek istersin Konya'dan?
Şimdi buradan tabii ki Güreşe Dair ve size çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz gerçekten. Güreşe çok büyük bir hizmet veriyorsunuz. Bu işi saygıyla, yani güreşten gelmemişsiniz ama sporcu bir kimliğiniz var. Spora sahip çıkıyorsunuz. Sadece güreşe değil, tüm branşlara sahip çıkıyorsunuz. Çoğu zaman da sizin programını izliyorum. Severek izliyorum. Bir hazla izliyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Güreşi sevenler tek Rumeli'den ayrılmasın diyorum.